Hop, selamünaleyküm, ben Parabolemre. Ne haber, ne yapıyorsun? Ben sıkıldım. Suyum bitti. Su dolduracaktım. Öyle 2-3 kelime söyleyeyim dedim. Öncelikle Metehan Çevik kardeşime selamlar, saygılar. Bana geldi, ulaştı. Abi dedi, çok büyük hayranınım dedi. Seni severek izliyorum dedi. Bir selam söyler misin bana dedi. Orada da söyledim, burada da söylüyorum. Selamlar, saygılar kardeşim. Umarım iyisindir, her şey yolundadır. Öyle işte çalışıyoruz. Suyum bitti, su doldurmaya gidecektim. Eyüp Bey'e çözüyorum, logaritmayı bitiriyorum. Yarın, yarın değil, yarın çözmeyeceğim. Yarından sonra biter herhalde. Bugün çok uykum var ya. Halbuki uyumuştum. Yo, bugün değil lan, dün uyudum. Dün bir uyudum saat 9'a kadar. Of, var ya, var ya, var ya, özlemişim uyumayı. Çok sardı. O ne lan? Kirchner. Ulan anasını satayım. Yine elendik ya. Bu BBL Fenerbahçeliyim. <laughs> Belli oluyor. Fenerbahçeliyim. BBL taraftarıyım. Güzel kadro kuruyoruz. Yine patlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Oğlum bak. Şunları karşıma çıkıyor şu kanal, tamam mı? İzle izle canım çok matematik yazmak falan çekmeye başladı. Ya anladınız, Türkçe tam yetmedi de. Öyle işte. Şu Barış burada bir olaylar patladı. Keşfete çıkıp duruyor ya. Harbiden sıkıntı. Bütün YouTube reklamlarından tıkladı. <laughs> Ali'nin toplama bilmeyen meteorolojinin ayarlası yok. Ciddi Kuzey Yanık eleştirisi. Oğlum Kuzey Yanık. Bunun bir de bir abisi vardı. Bilmiyorum da. Garipler ya. Ha oğlum bir de bak. Şunları almayın lan. Hepsini almayın. Bana bir tane bırakın, ben de alacağım. Bana bir tane bıraksanız yeter. Ne konuşacaktım oğlum ben? Unuttum ya.